Grab bu ne? Bunu izlemediysen kesinlikle izle abi. Aklım çıktı izlerken. Ne bu? Climbing Total Tower with Eleanor. Hiçbir şey olmadan tırmanıyorlar. İp vardır ya. Ben izlemedim lan, Grab yollamış dakikasıyla. Yani bunu yorumlayacak olursam arkadaşlar kuruk izleyeceğim bebeğim. Bir tanem izleyeceğim lan. Şerefsizim izleyeceğim. Bir dur. Bir sıra sıra izleyeyim videoları. Ha gülüm benim. Anladım. Kuruk video attı. Bu videoyu da R R izledi. Okey arkadaşlar. Artık yayınıma devam edebilir miyim? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dans deux minutes, on est sur le, au pied de la tour.
Mmh.
On vous a rejoint ou un peu plus loin? Non, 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 avant carrément. Carrément, carrément avant.
Abi psikopat bunlar ya. Bunlar deli amına koyayım. Bu normal bir şey değil yani. Bu adrenalin sevdası falan değil. Bu bayağı ölümle dalga geçmek abi bu. Bunu yapanlar vardı bu arada. Biliyorum eskiden de vardı. Böyle meşhur gökdelenlere tırmanan bir iki tip var. Adlarını hatırlamıyorum. Oğlum dümdüz tırmanıyor la herif. Ha siktir.
On traverse.
Bunlara nasıl izin veriyorlar? Bunlara izin izin vermiyorlar oğlum. Bunlar kaçak dalmıştır direkt.
Good luck.
Bon les gars, on aide ça? Alain? Allez.
İllegal bu direkt.
C'est parti.
Merci les gars.
Bonne chance.
Bonne chance.
On est ensemble.
Harbiden öyle kırkıncı katta bir tane ofiste çalışan ha diye çıkmasına bakar ha.
<laughs> J'avoue, on se dépêche là, mais bon.
C'est dingue.
Ouais. Ouais.
Oğlum çok fena.
Nasıl inecek, inecekler amına koyayım yere? Oğlum çatıya çıkıyor adam. Bak bir de sırtına paraşüt takacaksın amına koyayım tepeden. Piş. Bu arada ayakkabı tutuyor diyenler var. Adam ayakkabısı daha hızlı çıkıyorum. Çıplak ayak daha iyi diyordu videosun.
Désolé, j'utilise l'humour comme me remède contre le stress.
Ya ne ayakkabı tutması arkadaşlar. Manyak mısınız siz? Adam tırmanıyor bildiğin ya.
<laughs> Et la magnésie de mon dernier...
Cama rahat basıyor.
Oh, peut-être pas quand même.
Karnıma ağrı girdi amına koyayım.
Oh, c'est tranquille alors.
Ah siktir. Yapma amına koyayım, ne yapıyorsun?
Qui grimpe pas. Peut-être qu'il met de la potion magique dans son champagne. Ça expliquerait bien des choses. Ah. Pas grave, on, a... on est largement assez fort.
Allah Allah. Tabi lan bir kramba bakar.
Hop, ça y est, j'ai du strap qui se barre.
Ah siktir.
Hassiktir. Çok iyi.
Un médoc.
Oğlum kapatacaksın kafayı, sadece iki katmış gibi düşüneceksin. Aşağıda bakmayacaksın amına koyayım. Dümdüz karşına bakıp ikili ikili hani düşsem en fazla çime düşerim, bacağım burkulur diyeceksin. Öyle çıkacaksın amına koyayım. Başka çaresi yok bu işin. Onda götün yerse. Oğlum bunun rüzgarı müzgarı da var tabii ki de. Krampı var, her şey var. Bir şey araştırdım. D C'ye geleyim mi? Gel bakayım. Ne o grep?
Abi bak bu binaya çıkacaklar ya.
Tamam.
Ne yapıyorlarmış biliyor musun? Kendi parkurlarında bu binanın üç katını yapıyorlarmış. Bir yıl boyunca, bir yıl boyunca durmadan onu çıkıyorlarmış.
He.
Durmadan. Sürekli sabah uyanıyor, çıkmaya başlıyor. Yorulana kadar. Sonra bir daha.
Asiktir. Oğlum yine de fark etmez amına koyayım. Yani şu mesafeye bak. Rüzgar müzgar yani. De, ne olursa olsun deri cesareti ya.
Valla manyaklar zaten de harbi helal olsun yani.
Tam şurada pişman olduğunu düşsene. Çığlık atarsın. Alın beni! Alın beni diye bağırırsın burada tam o yarıda. Kimse de almaz seni amına koyayım. <laughs> Ya oğlum bak deli ces- mesela kayakçılar falan da öyle var bazı manyaklar. Zirvelerden dimdik yerlerden iniyorlar adamlar kayak yaparak. O da ölüm işi mesela. Deli olmak lazım ya. Oğlum çok fena bir şey. <laughs> Amına oğlum delleri diyor burada.
<laughs> Dayı orada sigara içiyor bak.
<laughs> Böyle sigara içiyorken. Lan sen...
O ne, o ne ya? Lan bir de çıkıyor.
<laughs> Bak bu akıllı, gördün mü? <laughs> Sağa doğru kayıyor. Bok olursa şuradan düşerim diye.
Gelmişler la. Sevindim.
<laughs> Yukarıdan tokadı bir koyacaksın amına koyayım tam. Herif çıkmış beş yüz kat yapıp böyle amına koduklarım. Türkiye'de olsa vururlar.
Bu arada bakma, en sağdaki yaşlı bir adam abi.
Evet evet, yaşı var onun.
O kurde.
Ya da adam burada ayağa kayıyormuş mesela. Oğlum çok fena la.
Harbi diyorum, şunu bir kere yapsam. Daha hiçbir şey istemem hayatta.
Ya oğlum biz, biz, biz bir kere göbekten tırmanamayız amına. O hani şeyi anın düşün böyle fazla yaklaştığında o göbeğin tahmin etmediğin açıdan baskı uyguladığını düşünsene, böyle direkt geriye uçarsın yani.
Hayır bak, camların bir sonraki adamına geçiyor ya. Bak kolları çektim, göbek çıkmıyor.
Abi bir de şeyi düşünsene, yorgunluk var oğlum. Yani sen sürekli tırmanıyorsun düze. Var böyle tipler bak, bunlar da var.
Abi ben
Bunları biliyor musunuz siz? Genelde Ruslarda çok var bunlar. Ve düşüp ölenlerin videoları da var. Düşüyor ölüyor herif.
adrenalin bağımlılığı ya.
As you can see the police right below me.
Ya pezevenk binsin bütün gün gondola amına koyayım ya.
That's for us, man.
Aş, helikopterler falan gelmiş. Öyle şeyler izlemeyin bu arada, psikolojiniz, psikolojiniz bozulur. Bir de kaçtılar ya la.